A B B T V'den herkese merhabalar. Güzel bir konu konuşacağız bugün. Disleksi, yani özel öğrenme güçlüğü ya da zorluğu diyebiliriz. Türkiye'de kişilerde çok yaygın gözükmekle birlikte ciddiye alınmadığından dolayı birçok insan yaşamında zorluklarla karşılaşmaktadır. Peki disleksi nedir? En çok kimlerde gözükür? Öğrenme güçlüğü olarak bilinen disleksi, kişinin normal zeka düzeyinde olmasına rağmen dil, okuma ve yazma becerilerinde sorunlar yaşamasına neden olan öğrenmek ile ilgili zihinsel süreçte bir farklılıktır. Özellikle yüzde yirmi bazında düşünürsek her beş çocuktan birinde mutlaka disleksi gözükmekte. Çocuklarımızın neden okuyamadığını, neden yazamadığını, konuları anlayamadığını, derslerinde başarısız olduğunu ve ilerleme kaydetmediklerini sorgularken onların dislektik olduklarını bilmiyorsak istemeden de olsa yaşamlarını zorlaştırabiliyoruz. Özel öğrenim güçlüğü çeşitleri nelerdir? Çoğunlukla kişilerde görülen disleksi, okumayla ilgili, anlamayla ilgili, okuduğunu doğru ifade etmekle ilgili olan kısmıdır. Diğeri yazma güçlüğü olan disgrafidir. Bir diğeri ise sayılar ve matematik ile olan kısmı, yani diskalkulidir. Peki disleksi belirtileri nelerdir? Aileler çocuklarının dislektik olup olmadıklarını nasıl anlarlar? Genellikle okula başlayıncaya kadar belli olmuyor. Fakat ön izleme alırsak okul öncesi dönemde dikkat dağınıklığı ile başlayabilmekte. Örneğin yönleri anlamakta sıkıntı, sağ sol kavram karmaşası bunu takip edebilmektedir. Tabii ki okul dönemlerine giren çocuklarda dislektik olup olmaması hemen fark edilebilir. Bunlardan birincisi okuma bozukluğu, kelimeleri tersten okuma, kelimeleri atlama, harfleri karıştırma gibi aksaklıklarla karşımıza çıkar. Örneğin kamyon bir anda makyon olur, araba abara olabilir. İkincisi yazma bozukluğudur. D harfi yerine B yazma, harfleri tersten yazmak, E yerine üç rakamı kullanmak ve benzer hataları sıklıkla yapıyor olmak disleksinin güçlü belirtilerindendir. Üçüncüsü öğrenme bozukluğu, komutları takip etmede güçlük çekmek, bazı aktivitelere yavaş tepki vermek, ayakkabılarını ters giymesi yine karşılaşılan durumlardandır. Dördüncüsü ise anlama bozukluğu. Dislektik çocuklar genellikle dalgın ve dikkat eksikliği yaşarlar. Bu durum çoğu kez anlamayı zorlaştırır. Disleksi ve dikkat eksikliğinin bir arada görülme olasılığı çok yüksektir. O halde disleksi tedavi yöntemlerinden bahsedelim. Disleksiye bir hastalık demek çok doğru değildir. Çocuklarda görülen disleksi, ebeveyn ve eğitmen desteğiyle yaşamında her daim başarılı olunması sağlanabilir. Uzun dönemli araştırmalara göre ilkokul bir, iki, üç sınıf öğrencilerinde tanı ve tespiti yapılmış, özel eğitim müdahalesi bulunmuş çocukların yüzde seksen üçü eğitim hayatına sorunsuz olarak devam etmektedir.
Dislektik olan ünlüler kimlerdir? Birlikte göz atalım. Yaşantımızda incelediğimiz, okuduğumuz, çok yerde adı geçen birden fazla deha, bilim adamı, aktör, ressam özellikle eğitim hayatında çok zorluklarla ve başarısızlıklarla karşılaşmıştır. Ama dislektik olmaları onların hayatta daimi başarısız olacakları anlamına gelmemekteydi. Örnekler verecek olursak Picasso oldukça zeki bir öğrenciymiş fakat kendisine emrivaki verilen eğitimden hiç hoşlanmazmış. Babası ressam olduğu için şans yüzüne gülmüş. Çünkü babası durumu fark eder etmez onu sadece resimle ilgileneceği bir okula yönlendirmiş. Edison başta o ampul olmak üzere sayısız buluşa imza atmış bir mucit. Oldukça garip bir çocukluk geçirmiş. Bir dönem tavuk gibi kuluçkaya yattığı bile söyleniyor. Aslında bu onun araştırmacı kişiliğini ve farklı bakış açısını ortaya koyuyor ama buna okul hayatındaki başarısızlığı eklenince o dönem pek dikkate alınmamış. Okul hayatı tüm anlamıyla maalesef başarısız. Ardından tamamen araştırmalara ve icatlara yönelmiş. Albert Einstein. Albert Einstein'ın konuşmaya, yazmaya çok geç yaşta başladığını hepimiz bilmekteyiz. Okul başarısı tamamen fiyasko. Eğitim hayatının başlarında ona zihinsel engelli gözüyle bakılmaya başlanmıştı. Fikirleri ve kurduğu hayalleri aptalca olarak değerlendiriliyordu. Daha sonra da bu aptalca hayalleriyle bilim dünyasında çığır açacak herkese gereken cevabı verdi. Bunun yanında son araştırmalara göre NASA'da çalışan her iki kişiden biri dislektik olduğu söyleniyor. Bunun gibi çok fazla örnek var. Doğru bilinçle ve doğru yönlendirmeyle olumsuz gibi gözüken birçok durum değiştirilebilir. Albert Einstein, Thomas Edison, Leonardo da Vinci dislektik oldukları kabul edilmiş dehalardandır. Çocuğunuzun dislektik olduğunu öğrendiğinizde ailelerin tutumu nasıl olmalıdır? Asla çocuklarınıza baskıcı, zorlayıcı davranmayın. Çocuklarınızı başka kişilerle kıyaslamayın. Okul ve öğretmeniyle birlikte iletişim ve işbirliği sağlayın. Ayrıca okul dışında gerekli destekleyici eğitim çalışmaları gerekiyorsa çocuğunuzu bu alanda yönlendirebilirsiniz. Çocuğunuza her şeyin yolunda olduğuna dair güven verin. Önce çocuğunuza olan güveninizi siz hissedin. Daha sonra da ona hissettirin. Çocuğunuzu kendi içinde değerlendirin ve çocuğunuzun her başarısını takdir etmeyi unutmayın. Eğitmenlerle, psikologlarla, pedagoglarla koordineli olmak gerekli. Bu konuda ailenin bilinçli olması açıkçası çok önemli. Disleksi çocukları olan aileler neler yapabilir? Çocuğunuzu dikkatli dinleyin. Hikayeler anlatın. Konuşmak istemez ise zorlamayın. Kısa ve net yönergeler verin. İlgi alanlarını keşfederek aktivite sağlayıcı etkinliklere yönlendirin. Yüksek sesle kitap okuyun. Öğretmen ve okul ile koordineli çalışın. Ve asla unutmayın. Disleksi asla bir hastalık değildir.